Pepsi ve kola gibi gazlı içeceklerin sağlığa zararlı olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama çoğu zaman bu içeceklerin alternatifi olarak meyve suyu öneriliyor. Çünkü sağlıklı olduğu söyleniyor, değil mi? Meyve suyu üreten şirketler de ürünlerini böyle pazarlıyor. Bağışıklık güçlendirici, vitamin ve mineral deposu, çocuklar için besleyici bir içecek. Özellikle çocuklara yönelik reklamlarla küçük kutular dolusu sağlık sattıklarını söylüyorlar. Ama size şunu desem ne dersiniz? Bazı açılardan bu paketli meyve suları kola ve gazlı içecekler kadar zararlı olabilir. Bugün bunu tüm yönleriyle ele alacağız. Dilerseniz önce meyvelerden başlayalım. Meyveler sağlıklı mı? Kesinlikle. Günlük beslenmemizin önemli bir parçası. Vitamin ve mineral deposu, lif ve antioksidan açısından zengin, kanser ve kalp hastalıklarını önleyici bir etkisi var. Üstelik meyvelerde bulunan flavonoidler ruh halini bile iyileştiriyor. Bilimsel araştırmalar gösteriyor ki düzenli meyve tüketimi kalp hastalıklarını, depresyonu, diyabeti ve kanser riskini azaltıyor. Ama aynı araştırmalar paketli meyve suları ile ilgili bambaşka bir tablo çiziyor. Yaklaşık iki yüz bin kişi üzerinde yapılan dört farklı araştırmanın meta-analizi meyve suyu tüketiminin tip iki diyabet riskini arttırdığını ortaya koydu. Nasıl olur? Bunu anlamak için meyve sularının tarihine bir göz atmalıyız. Hadi zaman yolculuğuna çıkalım ve meyve sularının nasıl geliştiğini keşfedelim. İnsanlar yüzyıllardır meyve tüketiyor. Hatta eski metinlerde bile onlardan bahsedildiğini görebilirsiniz. Ayurveda'ya göre yorgunluğu atmak için taze portakal suyu ve bir tutam kaya tuzu içmelisiniz. Ayrıca mevsimlere göre beslenmeyi anlatan Ritucharya kavramında yaz aylarında mango suyu içmek öneriliyor. Benzer şekilde İncil'in Ahit bölümünde de meyve suları geçiyor. Özellikle üzüm suyu uzun süre bekletildiğinde fermente olup şaraba dönüşüyor. Eski Ahit'te şarap ve üzüm suyu farklı kelimelerle belirtilmiş. Örneğin Tanrı Hazreti Musa'ya kendini Tanrı'ya adamak isteyen İsraillerin şarap içmemesi gerektiğini söylüyor. Fermente içeceklerden uzak durmalılar, şarap ya da sirke içmemeliler, üzüm suyu, hatta üzüm ve kuru üzüm bile yememeliler. Bu o dönem şarap, sirke ve üzüm suyunun tamamen farklı şeyler olarak görüldüğünü kanıtlıyor. Peki günümüzde meyve suları nasıl üretiliyor? Gerçekten doğal ve sağlıklı mı? Bu soruların yanıtını bulmak için birlikte daha derine inelim.
Ölü Deniz'in çevresinde, Ürdün yakınlarında eski İbranice yazılmış el yazmaları bulundu. Bilim insanları bu metinleri milattan önce yüz elli yılına tarihlediler. Ve ilginç bir detay, nar suyundan bahsediyordu. Ancak meyve suyunun tarihine baktığımızda dondurmanın tarihine benzer bir gelişim süreci görüyoruz. Arkeolojik kanıtlar eski Çin, İran, Roma, Yunan ve Mısır uygarlıklarının buz veya karı, bal ve meyve sularıyla tatlandırarak tükettiklerini gösteriyor. Büyük İskender'in bu tür dondurmacıların bağımlısı olduğu bile söyleniyor. Ama unutmayın, o dönemlerde meyve suyu denildiğinde yalnızca taze meyve suları kastediliyordu. Gelin sizinle bin yedi yüz ellilere hızlı bir yolculuk yapalım. O dönemin İngiliz denizcileri iskorbüt adı verilen bir hastalıkla karşı karşıyaydı. İskorbüt, C vitamini eksikliğinden kaynaklanıyordu. Ancak ilginçtir ki C vitamini henüz keşfedilmemişti. Doktor James Lind yaptığı deneylerle iskorbütün önlenebileceğini buldu. Denizciler limon ve portakal tüketmeliydi. Bunun üzerine İngiliz Kraliyet Donanması tüm denizcilere limon suyu verilmesini zorunlu hale getirdi. Ama büyük bir sorun vardı. Meyve suları aylar süren deniz yolculuklarında bozuluyordu. Biri bu meyve sularının korunabileceğini fark etti. Su, rum ve şeker eklemek meyve suyunu bozulmadan saklamayı sağlıyordu. Ve işte rum, su, şeker ve meyve suyundan oluşan bu karışım. Bugün hala popüler olan bir kokteylin temelini oluşturuyor. Daiquiri. Thomas, Hristiyanlara şarap içmeyi bırakmasını söyledi ve bunun yerine fermente edilmiş şarabı, yani üzüm suyunu tüketmelerini önerdi. Birçok kilise onun fikrine katıldı. Böylece alkolsüz Hristiyanlar topluluğu kuruldu. Ancak bu sadece dini bir mesele değildi. Amerikan halkı da üzüm suyuna büyük ilgi göstermeye başladı ve Welch'in yaşadığı Westfield kasabası dünyanın üzüm suyu başkenti olarak anılmaya başlandı. Amerika'nın meyve suyu endüstrisi işte buradan doğdu. Thomas Welch, meyve sularını daha uzun süre saklamanın yeni bir yolunu buldu. Bu yöntem pastörizasyondu. Bunu okulda öğrenmiş olabilirsiniz. Aynı yöntem sütü mikroplarından arındırmak için de kullanılıyor. Temel prensip şu: ısı kullanarak bakterileri ve virüsleri öldürmek. Üzüm suyunun yanı sıra portakal suyu da pastörize edilmeye başlandı. Çiftçiler fazla portakallarını ne yapacaklarını düşünürken bir çözüm buldular. Sıkıp meyve suyuna dönüştürmek, pastörize etmek ve uzun süre saklamak. Bu noktada ambalajlı meyve suyu sektörü taze meyve suyu sektöründen daha büyük hale gelmeye başladı. Ve ardından meyve suyu tarihini değiştirecek bir icat geldi. İlk meyve sıkacağı Norman Walker ve sağlıklı yaşam.
Doğal beslenmeyi savunan Norman Walker ilk meyve sıkacağını icat etti. Bu makine meyve ve sebzeleri önce rendeleyip sonra sıkarak taze meyve suyu elde edilmesini sağlıyordu. Yıl bin dokuz yüzlerin başı. Norman Walker, Kaliforniya'ya giderek ilk meyve suyu barını açtı. Ömrü boyunca çiğ gıdalar ve taze meyve sularının önemini anlattı. Tam on iki kitap yazdı ve doksan dokuz yaşına kadar yaşadı. O dönemde bu kadar uzun yaşamak olağanüstüydü. Acaba sağlıklı yaşam tarzı mı onu bu kadar uzun yaşattı? Tabii sonra meyve sıkacağı teknolojisi evrim geçirdi. bin dokuz yüz ellilerin sonlarında ilk öğütmeli sıkacak icat edildi. Champion Juicer. Sonrasında santrifüjlü sıkacaklar piyasaya çıktı. Bu makineler meyve suyunu daha hızlı ve daha kolay çıkarmayı sağladı. Ancak bir tartışma başladı. Soğuk sıkım mı daha iyi yoksa santrifüjlü sıkacaklar mı? Santrifüjlü sıkacakların meyvedeki enzimleri ve besin değerlerini azalttığı iddia edildi. Ama bilim ne diyor? Gerçekte sıcaklık o kadar yükselmediği için besin değerleri açısından büyük bir fark yok. Araştırmalar gösteriyor ki her iki yöntem de neredeyse aynı besin değerlerine sahip taze meyve suları üretiyor. Ancak ambalajlı meyve sularının hikayesi henüz bitmedi. Hatta yeni bile başlıyor. Tetra Pak ve meyve suyunun küreselleşmesi. bin dokuz yüz altmış üç yılında bir İsveç şirketi tarihe geçti. Adı Tetra Pak. Evet, bugün kullandığımız Tetra Pak kutuları adını bu şirketten alıyor. Kurucusu İsveçli sanayici Rubin Rassing. Bu icat meyve suyu endüstrisini sonsuza kadar değiştirdi. Meyve suları artık aylarca bozulmadan saklanabiliyordu. Uzak bölgelere taşınabiliyordu, pipetle içilecek kadar pratik bir hale gelmişti. Bugün bile Tetra Pak teknolojisini kullanıyoruz. Ama bugün marketlerden aldığımız bu kutularda gerçekten ne var? Besin değerleri gerçekten besleyici mi? Paketin arkasında çeşitli besin öğeleri listelenmiş. İkinci sütunda yüz mililitre meyve suyundaki besin değerleri yazıyor. Üçüncü sütunda ise günlük alınması gereken miktarın yüzdesi belirtilmiş. Örneğin sodyum yirmi sekiz miligram. Bir bardak içtiğinizde günlük ihtiyacın sadece yüzde iki virgül beşini karşılıyor. Yani neredeyse hiçbir şey. Kimse günlük ihtiyacını karşılamak için elli paket içmiyor. Potasyum yüzde bir nokta yedi, kalsiyum yüzde bir nokta beş, demir yüzde bir. Tam anlamıyla önemsiz. Tek dikkat çeken besin öğesi vitamin C. Bu meyve suyu günlük C vitamini ihtiyacınızın yüzde yetmiş beşini karşılıyor. Ama bir dakika, C vitamini doğada zaten bolca bulunuyor. Bir bardak limonatada yüzde yüz, yarım portakalda yüzde yüz. Ve unutmayın, bin yedi yüzlerde değiliz.
O dönemde denizciler aylarca gemilerde seyahat ederken C vitamini eksikliğinden iskorbüt hastalığına yakalanıyordu. Ama bugün C vitamini ihtiyacını karşılamak en kolay şeylerden biri. Yani bu meyve suyuna bunun için ihtiyacınız yok. Peki reklamlar ne diyor? Bu meyve sularının çocukların beslenmesine katkı sağladığını iddia ediyorlar. Tam bir abartı. C vitamini dışında hiçbir besin öğesi anlamlı miktarda yok. İçindekiler. Asıl hikaye burada başlıyor. Şimdi paketin arkasına bakalım. İlk sırada su var. Sonra yüzde on konsantre meyve suyu. Ne? Bir dakika. Sadece yüzde on meyve suyu mu? Geri kalan yüzde doksanı su. Bu nasıl olabilir? Bunu anlamak için konsantre meyve suyunun ne olduğunu öğrenmeliyiz. Konsantre meyve suyu gerçekten meyve mi? Konsantre meyve suyu, meyve suyundaki suyun buharlaştırılmasıyla elde edilen bir sıvıdır. Bu işlemin nasıl yapıldığına bakalım. Taze meyve suyu ısıtılır. Suyu buharlaştırılır, geriye yoğun, şurup kıvamında bir su kalır. Bu yöntem dışında bazı firmalar pastörizasyon yapar. Filtreleme ile yoğunlaştırır. Ama sonuç hep aynıdır. Doğal meyve tadı azdır. Bunun farkında olan firmalar eksilen meyve tadını yapay aromalarla geri ekler. Böylece meyveye benzer bir tat elde edilir. Şimdi asıl soruya gelelim. Önce suyu buharlaştırıp sonra neden tekrar su ekliyorlar? İşte bu saklama süresi için yapılan büyük bir hile. Çünkü konsantre daha uzun süre dayanır. Taze meyve suyu hemen bozulurken konsantre aylarca, hatta yıllarca saklanabilir. Bu sayede firmalar paketleme masrafından tasarruf eder, depolama maliyetini düşürür, daha ucuza taşıma yapar. Ancak büyük bir sorun var. Besin değerleri kayboluyor. Bir düşünün, taze meyve suyu sıkıldı, suyu buharlaştırıldı, ısıya maruz kaldı, aylarca depolandı. Bu hala sağlıklı ve doğal olabilir mi? İşte bu yüzden paketin arkasında küçük bir yazı göreceksiniz. Aroma eklenmiştir. Gerçek meyve tadını kaybettikleri için sonradan yapay tatlandırıcı eklemek zorunda kalıyorlar. Ve şimdi asıl kritik noktaya geliyoruz. Bu kutuların içindeki meyve suyu gerçekten sağlıklı mı? Artık birçok meyve suyunda aromalı ifadelerini görüyoruz. Bu ne anlama geliyor? Doğal aromalar eklenmiş, yani bazı meyve özleri kullanılmış. Doğala özdeş aromalar eklenmiş, yani kimyasal olarak meyve tadına benzeyen yapay tatlandırıcılar eklenmiş. Peki neden? Çünkü bu kadar işlenmiş bir ürünün doğal meyve suyu gibi kokması ve tatması mümkün değil. Dahası meyve suyu ısıl işlem gördüğünde rengini de kaybediyor. Şirketler taze meyve suyu gibi görünmesini sağlamak için renklendiriciler de ekliyor. Yani mevcut rengi bile doğal değil.
Mesela arkasında yazan katkı maddeleri ne işe yarıyor? Sitrik asit, asiditeyi dengeler, tadı keskinleştirir. Stabilizör, meyve parçacıklarının dibe çökmesini önler. Pektin, doğal bir lif kaynağı olsa da kıvam arttırıcı olarak eklenmiştir. Bunların hiçbiri meyve suyu içtiğinizi göstermez. Ama şimdi en büyük soruna geliyoruz. Şeker bombası. Meyve suyu mu, gazlı içecek mi? Bu meyve suyu yüz mililitrede on üç nokta beş gram şeker içeriyor. Meyve suyu ile kola arasındaki fark ne o zaman? Bu yüzden videonun başında düzenli tüketim diyabet riskini arttırır dedim. Şirketlerin suçu ne? Eklenen şeker miktarı yüz mililitre başına yedi nokta beş gram. Bu meyve suyu yüz mililitrede on üç nokta beş gram şeker içeriyor. Yani meyvenin doğal şekeri sadece altı gram. Bu ne demek? Çocuğunuz bir paket yani yüz seksen mililitre içtiğinde on üç nokta otuz iki gram eklenmiş şeker alıyor. yedi on yaş arası çocukların günlük şeker sınırı yirmi dört gram. Sadece bir pakette günlük şeker kotasının yarısından fazlasını dolduruyor. Her gün içerseniz ileride diyabet olmanıza şaşırmayın. Ama asıl tehlike burada değil. Hepsi aynı. Lütfen yanlış anlaşılmasın, burada belirli bir markayı hedef almıyorum. Çünkü bütün paketli meyve suları aynı. Başka bir markayı alsanız benzer kalori miktarı, benzer eklenmiş şeker, benzer katkı maddeleri, bazılarında yapay tatlandırıcılar bulursunuz. Bunlar ne doğal ne de sağlıklı. Ama reklamlar tam tersini iddia ediyor. Şimdi bir davaya yakından bakalım. Tropicana skandalı. iki bin on bir yılında Angelina Lewis, A B D'de Tropicana'ya karşı dava açtı. Sebebi tüketiciyi yanıltan reklamlar. Reklamda bir portakala pipet sokulmuş, sanki meyve suyu direkt ondan akıyormuş gibi. Ama gerçekte bu ürün laboratuvarda üretilecek bir içecek. İki ay boyunca bozulmadan kalabiliyorsa nasıl doğal olabilir? Bize yüzde yüz doğal meyve suyu içtiğimiz yanılsamasını satıyorlar. Gerçek alternatif ne? Paketli meyve suyu, yapay aroma, renk, şeker, katkı maddesi. Gerçek meyve suyu, evde taze sıkılmış meyve. Seçim sizin. Gerçeği mi içeceksiniz, kandırmacayı mı? Son kararı da şöyle verelim. Gerçek meyve mi, meyve suyu mu? Angelina Lewis'in davası yedi yıl sürdü ama teknik sebeplerden kaybetti. Eğer Türkiye'de veya başka bir ülkede bu tür reklamları dava açmaya çalışırsak, muhtemelen şirketler yasal boşluklar bulup yine kazanırdı. Ama bizim için karar net. Taze meyve suyu, paketli meyve suyundan kat kat daha iyi. Özellikle çocuklara asla verilmemeli. Çünkü şeker içeriği gazlı içeceklerle aynı. Peki taze meyve mi, meyve suyu mu daha iyi?
Şaşırtıcı ama meyvenin kendisini yemek, suyunu içmekten daha faydalı. Neden mi? Lif kaybı. Meyve sıkıldığında içindeki lif büyük ölçüde yok olur. Kan şekeri dalgalanmaları. Meyve çiğnendiğinde sindirim süreci daha yavaş ilerler. Meyve suyu içtiğinizde kan şekeriniz hızla yükselir. Uzun vadede kan şekeri dengesizliklerine ve insülin dalgalanmalarına yol açabilir. Bunu önlemenin bir yolu var mı? Evet var. Meyve suyunu asla aç karnına içmeyin. Yemek sırasında veya yemekten sonra içerseniz sindirimi daha dengeli olur. Böylece kan şekeri birden fırlamaz ve vücut daha sağlıklı şekilde işler. Taze meyve suyu içmenin günlük miktarı da bir bardaktır. Bunu da bir kenara yazın. Peki daha fazla içmek isterseniz ne olur? Mesela günde iki veya üç litre. Aşırı şeker alımı olur. Kilo almanıza neden olur, uzun vadede insülin direncine yol açabilir. Özetle taze meyve suyu faydalıdır ama ölçülü tüketilmelidir. Meyve suyuna alternatif var mı diye sorarsanız smoothie derim. Smoothie meyve suyundan daha iyidir. Neden mi? Lif kaybolmaz. Çünkü meyve blenderda doğrudan karıştırılır. İçine fındık, tohumlar, sebzeler veya un ekleyerek daha besleyici hale getirebilirsiniz. Kan şekeri dengesi bozulmaz. Daha uzun süre tok tutar. Şimdi elimizde neler var bir bakalım. Paketli meyve suları, şeker, katkı maddesi, reklam yalanları. Taze sıkılmış meyve suları. Faydalı ama ölçülü tüketilmeli. Smoothie, en sağlıklı alternatif. Bir sonraki videonun konusu ne olsun isterseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Bu bilgiyi arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sağlıklı beslenmeye hep birlikte adım atalım. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.